Merhaba arkadaşlar. Evet, üçgen işaretinin devamını anlatıyoruz ve devamındayız. İlk odayı anlattım size. Şimdi ikinci odadayız. Bu oda yerin aşağı yukarı yirmi yirmi beş metre aşağısında olabilir. İlk oda yüzeye yakındı. Anlattım size. İkinci odaya aşağıdaki kuyu ve kuyudan girilen bir tünelle geliyoruz. Şu anda ikinci odadayız. İkinci oda ilk odadan daha büyük olabilir. Bu odanın içinde de çok fazla bir şey bulamayabilirsiniz. Bu oda da boş olabilir. Bu odanın başka bir odaya geçişi olabilir arkadaşlar. Bu odanın içinde de bir işaret arayacaksınız. Bu odanın da zemininde yine bir kuyuyla karşılaşabilirsiniz. Üçüncü odaya geçiş ya odanın ortasındaki birinci odadaki gibi bir kuyuyla gerçekleşir ya da odanın yan duvarlarından bir tanesinin taşları sökülerek yine bir tünelle üçüncü odaya geçiş yapılır. Malzeme olan mahzenlerde çoğunlukla derinde olduğu için ilk ikinci odanın yan duvarlarından değil de ikinci odanın zeminindeki kuyudan üçüncü odaya geçiş yapılacaktır. Büyük bir ihtimalle de böyle yapılır. Yine odanın zemininde bir işaret arayacaksınız. Bu işaret küçük bir üçgen olabilir. Yine delikler olabilir. Odanın zemini ana kaya ya da döşeme taş çıkabilir. Burayı güzelce temizleyip zemindeki taşların ya da ana kayanın üzerinde bir işaret arayacaksınız. İşareti bulduğunuz yeri kırdığınız zaman <clears throat> altında yine bir kuyu çıkacak. Bu kuyuyla da üçüncü odaya geçiş yapacaksınız. Bu kuyu da yine birinci ve ikinci odaya geçiş yaptığınız gibi taş ve moloz dolu olabilir. Bunu boşaltıp aşağı doğru indiğiniz zaman yine üçüncü odaya gireceksiniz. İşte bu üçüncü oda artık son odadır ve tahmini yerin yirmi beş otuz metre gibi derinliğinde karşınıza çıkacaktır. Birazdan size üçüncü odayı anlatacağım.